Sıradaki.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Ben Deha Tuzcu. Tanıyor musunuz beni?
Bir saniye. Nereden arıyor, bağlandın?
Rusya'dan.
Biraz önce bir arkadaş senden bahsetti mi? Ha, tamam. İyi, hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Nedir bu? Ekrana verdim galiba. Bu 0724 mü? Öyle bir şey. Nedir bu?
Bu 0724 Türkiye'de çoğu insanın dile getiremediği, hatta dile getirmeye çalıştığı, ancak bazı başka insanlar tarafından susturulduğu şeyleri dile getirildiği bir yer. Bu 0724. Biz daha çok hani speech freedom'ı savunuyoruz. Hani Amerika'da olan bir şey, hani bizde de ileride olmasını umduğumuz bir şeyi savunuyoruz. Tamamen bu yani 0724. Ufak çaplı bir örgüt gibi.
Anladım. Yani kaç yıldan beri bu örgüt dediğin, ufak bir örgüt dediğin bu kurum, kuruluş kaç yıldan beri var?
Kaç yıldan beri var? 3 yıl oldu. 3 yıl oldu.
Peki 3 yıldır ne aşamaya geldiniz? Yani neydi amacınız? Nereye yani varabildiniz mi? Hedefe varabildiniz mi?
Aslında büyük bir çaplı hedefe varabildik. Hani ciddi anlamda büyük bir yol kat ettik bu konuda. Hani öyle düşünüyoruz. Çünkü şu anki insanların örneğin hani eskiden bir insana böyle hakaret ettiğinizde size nasıl cevaplar verirdi örneğin Türkiye'de? Böyle hani öldürecek bir seviyeye gelir değil mi bir insanın annesine falan hakaret ettiğinizde? Artık öyle mi? Artık insanların mezhebi iyice genişledi. Artık insanların kafalarına kurduğu düşünceler veya nasıl desem hani genişledi insanların mezhebi. Tamamen o yani. Biz de bunu aslında bir tık amaçlıyorduk. Mezhep genişlemesi değil de insanların rahat bir şekilde düşüncelerini dile getirmesini amaçlıyorduk. Buna da ufaktan <clears throat> ulaştığımızı gördük.
Yani başarılı gidiyor yani, değil mi?
Evet, başarılı gidiyor. Sizin amacınız tam olarak ne?
Benim amacım burada TC'nin putlarını parçalamak ve parçalıyorum da yani.
Putları değil mi? Aynen, putları yıkmak.
Yani putları,
Tamam. Siz de bir aktivistsiniz aslında.
evet, eylem kanalı yani. Bunu böyle gördüğünüz gibi tokatlayıp tokatlayıp parçalıyorum.
Pardon, özür dilerim. Garip geldi. Tamam, ben kolay gelsin diliyorum.
Evet.
Tekrar tanışmaya memnun oldum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bunları, evet, güzel.